Selam, merhaba arkadaşlar. Sizden gelen bir soruya cevap vermek istiyorum. Merhaba. Slovenya oturum kartımı İtalyan oturum kartına dönüştürme prosedürü nedir? Teşekkür ederim. Tabii ki de hemen söylüyorum arkadaşım. Arkadaşlar biliyorsunuz Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde yaşıyorsanız ve başka bir Avrupa ülkesinde çalışmak istiyorsanız veya o ülkenin oturum kimliğini almak isterseniz yapmanız gereken yaşadığınız Avrupa ülkesinde en az beş yıl boyunca ikamet etmeniz ve beş yıl sonunda alacağınız sınırsız oturum izniyle, biz buna periodo lungo diyoruz. İşte o zaman istediğiniz Avrupa ülkesinde çalışma ve oranın oturum kimliğini değiştirme hakkına sahip olursunuz. Bundan öncesi kısa süreli Avrupa Birliği oturum kimliğiniz ile sadece yasal olarak başka bir Avrupa ülkesinde tatil amaçlı en fazla üç ay kalabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, böyle faydalı bilgileri kaçırmamak için lütfen bildirim sesini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İtalya'dan herkese